Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Karum Alışveriş Merkezi'nde en trend ayakkabılarının olduğu butiklerden biri olan La Diva'dayız. Ve birazdan sahibi Aydın Bey ile beraber güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz. 2015'in ayakkabı modası hakkında bilgi alacağız ve ufak bir defileyle sizler için bu ayakkabıları tanıtacağım. Şimdi Aydın'dan ayakkabılarla ilgili bilgi alacağız. Aydın, biraz La Diva'yı anlatsana.
La Diva 9 yıl evvel Ankara'da Karum Alışveriş Merkezi'nde giriş katta 34 numarada faaliyete geçirdik. Bu seneler içinde Antalya ve Bursa'da mağazalar açtık. Bu yaz içinde Çeşme, Alaçatı ve İstanbul projelerimiz var. Çünkü Instagram'da ve sosyal medyada bayağı bir müşteri profilimiz var İstanbul civarında.
Çok güzel.
Ürünlerimiz ithal, hepsi orijinaldir. Yetkili bayisi olduğumuz ürünler Superga, Toms, Birkenstock, Melissa Brezilya'dan ve bunun yanında kendimizin Amerika'dan ithal ettiği, ithalatını yaptığı bir sürü ürün çeşidimiz vardır.
Ve şimdi bu ayakkabıları biraz da yakından tanıyalım. Bu ayakkabıların özellikleri nelermiş?
Melissalar Brezilya'da yapılan dünyanın en iyi plastik grubu olan ayakkabılardır. Bunların özelliği herkesin bildiği kokulu olmasıyla ünlüdür ve ayak sağlığına çok önem verir.
Hı hı.
Ve bir sürü değişik tasarımcıyla çalışılır.
Evet, bu görmüş olduğunuz ayakkabı çilek kokusunda. Oldukça yumuşak bir tabanı var.
Evet, çok rahattır onlar ve evet, babetleri, terlikleri de gene aynı şekilde.
Ayak sağlığı için. Hı hı. Bunlar mı oluyor?
Evet, mesela bunlar Love terlikler.
Göstereyim.
Mesela bu yaz çok gene moda olacak, sevilen yaz için terlik modellerimiz.
Evet, oldukça güzel. Bunda kokusu var mı?
Evet, hepsi kokuludur Melissa grubunun.
Evet. Hepsinin kokusu farklı anladığım kadarıyla.
Evet.
Benim gibi kokuya düşkün bir insan için zaten bu ayakkabının kokması süper.
Evet.
Diğer grupları tanıyalım o zaman.
Hunter'lar İngiltere'de 100 yıldır olan bir markadır. 100 yıldır aynı model bot çıkartırlar. Bunun özelliği içinde bal mumu vardır ve koruyucu özelliği vardır. Soğukta ve karda, kışta çatlamasına engel olur. Üstündeki beyazlamalar da zaten bu sebepten oluşur. Dünyanın en eski yağmur botu sayılabilir.
Ben zaten bunları çok beğeniyorum. Yağmurda özellikle tercih ediyorum. Ama yağmur yağmasa bile kıyafetlerimi çok güzel bir şekilde tamamladığı için de kullanıyorum.
Evet. Çok tercih edilir Hunter. Renk Değişik güzel renkleri var. Buradaki ürünlerimiz Toms. Bunların bu Amerika'da sosyal proje kapsamında yapılan bir ayakkabı. Normalde bir aldığınız zaman fakir ihtiyaç sahibi bir çocuğa da bir tane yardımda bulunuyorsunuz.
Yardımda bulmuş oluyoruz.
Biz bunların yetkili satıcısıyız. Toms'ların. Toms'larda da çocuk ve bayan da renk seçenekleriniz bir hayli fazla.
Evet. Ben biliyorum ama izleyicilerimiz belki merak eder. Bu ayakkabıları nereden getiriyorsun ve bu orijinalliği konusunda da soruyorlar.
Bunların yetkili satıcısıyız Toms'ların.
Hı hı. Evet.
Melisa'ların da Brezilya'dan geliyor ama bunların da yetkili satıcısıyız. Diğer ürünlerimizi de Amerika'dan ithalat yoluyla yapıyoruz hepsi. Bütün ürünlerimiz orijinal mağazalarımızda.
%100 orijinal.
Evet.
Peki bu kış en çok hangi çizme ve botlar moda?
Kar yağmasıyla beraber bu mum botlar şu anda tabii bütün herkesin tercih etme sebebi oldu. Mum botlar normalde iki çeşit oluyor. 35-38, 39-41 iki numara üretiliyor. Değişik markalar bunları çıkartıyorlar. Bu Hunter'ın mum botudur. Bu da D-Square'in mum botudur. Bunların özelliği işte karda rahatlıkla kullanabilmeniz.
Kayak için de uygun oluyor mu bu?
Evet, zaten kayak içine daha çok oluyor ama artık şimdi moda olarak hani insanlar artık bunu normal günlük hayatta da kullanıyorlar.
Zaten şu anda dışarıda hava -10 derece. Bence hemen bir tane alıp giyip karda <laughs> bolca koşabilirsiniz.
Evet.
Rahatlıkla giyebilirsiniz.
Bu da İtalya'dan ithal ettiğimiz Eskimo tarzı el yapımı botlardır.
Hı hı.
Bunlar da Merinos işleri ve el dikişidir. Bu da mesela gayet kış için çok sıcak tutan, evet, bir üründür.
Evet. Yumuşacık. Çok güzel duruyor.
Bu da Coach, Amerika'nın en iyi markalarından birisi. Bu da kar botumuz. Bu tarz botlar hani bayağı müşterimiz tarafından rağbet görüyor mağazalarımızda.
Tüyleri çok güzel. Orijinal.
Evet.
Değil mi? <laughs> Ve şimdi de bu tarafta çok değişik ayakkabılar gördüm. Onları sizlere göstermek istiyorum. Bunlar nedir?
Bunlar Superga. Bunların yetkili satıcısıyız. Bunlar İtalyandır. İtalyan markası Superga. Bunlar Disney grubu, Mickey ve Minnie'ler. Bunlar Blond Salad, tasarımcı bir Blond Salad'ın Superga için tasarladığı dantel modelleri. Bunlar da şu anda en çok tutulan gold, silver modelleri ve zımbalı modeller.
Çok güzel bence de bu. Özellikle bunları genelde nasıl kıyafetler tercih ediyorlar?
Bunlar genelde hep spor tarzda kıyafetlerle oluyor.
Hı hı.
Fiyat aralığı da Superga'ların uygun. Görmüş olduğunuz ayakkabı 149 lira.
Hı hı.
Disney grupları, bunların içi yünlüdür. Bu kış grubu için gelen bir ürün. Bunlar da şu anda %50'de 180 liraya indi. Normal sezon fiyatları 360 liraydı bu Superga Mickey'leri.
Evet, içleri bayağı tüylü yani. Bayağı sıcak tutan bir ayakkabı.
Evet, sıcak tutan bir üründür.
Bu da bence çok güzel.
Bu ayakkabılar için buraya gelmeniz lazım. Gelemeyenler için de nasıl sipariş verebilirler?
Instagram'dan ve bizim 0312 467 51 78 nolu telefondan sipariş verebilirler. Mail order ve havale yoluyla sipariş alıyoruz. Ve aynı gün kargoya verip ertesi gün müşterilerimize ulaştırıyoruz.
Çok güzel. Ve çok beğendim bu ürünleri birazdan size için deniyorum. Ve videomuzun sonuna geldik. Bugün La Diva Butik'teydim sizlerle. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen yapıp abone olmayı unutmuyorsunuz kanalıma. Diğer mağazalarda ve butiklerde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.